Evet arkadaşlar, e, ben bunu e, videoya aldım sandım ama e, demek ki videoya almamışım. İşte bunlar çıktı. Yeni gelen Schneider bayağı iyi oldu bence takıma. İyi gelecektir. Böyle daha çok zero gelmesini isterseniz de Diaz geldi. Yeni gelen e, Wakabayashi var. Bence gayet iyi gel. İyi geldi takım. Takımıma ekleyeceğim bunları. Ee, bir tane maç atalım bari. Maç atalım. Maç atalım bir tane. Bir tane maç atalım.
久々に俺を熱くさせる男に巡り会えた。
Bir tane maç atalım bari.
とても 嬉 しいんだ。
Ya da yok, maç a- a- atamam ama bir dahakinde atmaya çalışırım. Ee, bir dahakinde atmaya çalışacağım. Ee, sık sık e, A V M videosu atıyorum ama e, arada böyle e, Zero videosu da atabilirim isterseniz. Sadece yorumlara yazmanız yeterli benim için. Yani yorumlara yazabilirsiniz açıkçası. Ee, böyle daha çok istiyorsanız e, video like atmayı unutmayın. Abone ol- olmayı da unutmayın. Umarım e, şimdilik başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.